Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Ada Masalı'ndan yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Ada Masalı dizisi yepyeni bölümleriyle Star T V ekranlarında yayınlanmaya devam ediyor ve önümüzdeki çarşamba akşamı yirmi birinci bölümüyle ekranlarda olacak. Bizleri yine mükemmel bir bölüm bekliyor arkadaşlar. Herkes şimdiden çok heyecanlı. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Ada Masalı videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.